Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bu videomuzda size Hysteria slotunda shai ile nasıl dönüldüğünü göstereceğim. Şoka gireceksiniz. Bakın şu an görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Evet, bu kadar yaratığa göğüs gerdik. Tabii benim bu build'de e, D P aldım. Öncelikle onları anlatayım biraz size slotu dönerken. D P aldım. Şöyle space'e basabiliyorsunuz. yirmi D P veren bir tane kesinlikle alın. Geri kalanları artık kafanıza göre. Ben kaçıma falan verdim P P'ye göre de bakın kadim attı. Görüyorsunuz kesiş hızını. <clears throat> Karakterimizi iki yüz altmış bir A P'ye ulaştırdık. Şöyle göstereyim. iki yüz altmış bir A P. Kutumlu A P. Bayağı uğraştım bunu yapana kadar D V M V. Ama şöyle göstermelik kesiyorum. Bakın yavaş kesiyor falan diyebilirsiniz. Şu an sadece göstermelik de alıyorum. Şöyle tekli de alacağım. Bak. Hız bu. Shai'nin diğer karakterlere göre tabii e, bunlar yere düşmediği için arkadan darbe ve kritik olması çok iyi oluyor bu slotta. Şöyle sadece gösteriyorum. Shai çöp. Shai hiçbir işe yaramıyor. Shai beş para etmez falan diyen kardeşlerimiz oluyor. Görüyorsunuz. Yani şu an karakterin bu haliyle bu kadar. Hani bir de bunu iki yüz yetmiş iki yüz seksen A P yaptığımızı düşünün.
Tabii tabii.
<clears throat> Burada neler olur?
Tabii tabii.
Yani şöyle iki tane kesin de biraz toplu keseyim hadi ya. Niye böyle bir şey yaptım bilmiyorum ben de. Muhabbete dalınca oyuna bakalım. Bak şimdi topluyorum slotu. Hiç önemli değil yani. onmuş, yirmiymiş, otuzmuş, anlatabiliyor muyum? Hepsi gelsin. Bak şimdi bunu bastım, bunu bastım. Şu yedideki buff var ya, o da çok önemli. Onu basıyorsun. Bir de E'ye basabilirsiniz H P regen için. Bak şimdi canavar iksiri de burada ekstradan şey için güzel. İki tane S kombosu yapıyorsunuz. S sağ tık, S sol tık, gördünüz mü? Bak. Olay bu beyler. Yani o kadar tatlı dönüyor ki şu an. Tabi iki yüz altmış birde cap geldi. Bir de artı yüz geliyor ya. Üzerine gelip onu da görebilirsiniz. Göstereyim orada size. O olay da bayağı etkiledi tabi. <clears throat> Yani cap'lerin önemini anlatıyoruz ama bazı özellikle oyuna yeni başlayan arkadaşlar anlamamakta ısrar ediyor. Böyle gösterelim bakın. iki yüz altmış bir artı yüz bir oldu. <clears throat> Bunlar sitede yazıyor. Özellikle bu iki yüz altmış civarlarında inanılmaz etkiliyor. iki yüz altmış dokuz yaparsak yüz kırka yakın bir rakam oluyor. Hani bunlar gerçekten önemli. Ya ne önemi var? İşte kasıldıkça artsın falan demeyin. Bana mesela şu an otuz A P geldi havadan. Neredeyse. Hani hesaplama yapmasaydım, iki yüz altmış A P'de bıraksaydım karakteri, o bir A P yüzünden gizli A P'yi kaçırıyordum işte. Şu an gerçekten bakın farkı görüyorsunuz. <clears throat> Niceleri bu slotta yatalak oldular. X P yatıp kalkıp devam etmeye çalıştılar. Çok zor şeyler yaşadı. Yani bunu bir de hızlı kesmek de çok önemli. Bu karakter yere düşürdüğü zaman bunun özelliği yere düşürünce vuramaz. Çok vurmuyor yani. Yerden darbe diye bir şey yok, onu söyleyeyim. Bumerang'da. Ama e, arkadan darbe ve titretme özelliği var. Vurduğumuz her yaratık keşkül gibi titriyor Mert, görüyor musun mesela? <clears throat> Videoya sen de katılabilirsin Mert, çekingenlik yapmana gerek yok. Ne oldu bir anda sustum videoyu açınca?
Yo ben be, kıt kıt aldım da onu açmıyorsun hala onu bekliyor.
Ha, açacağım tamam. <laughs> Onu açarız, o sıkıntı değil.
<chuckles>
Ha, videoda sakın küfür etme, YouTube videosundayız bu arada, telif falan yiyor.
He, yok yok. Sabah akşam patates.
Az daha gidiyordu yani.
Yo yo, sabah akşam patates bizim iş.
En ufak bir hatada gider. Bakın hızı görüyor musunuz şu an? Böyle bir şey olamaz. Bir de videonun hatırına bir tungrat atsa şuradan mesela ne yapabilirsin? Bir de şu dörtte bir skill var.
Tabii tabii.
Bu da böyle topluyor. Ben size gösterdiğim için yavaş kesiyorum şu an bu arada yani. Amacım kesmekten ziyade biraz anlatarak.
Bunun bir de yabancı versiyonu var biliyor musun?
Tamam, bakarız ona. Biraz şu char'dan bahsedeyim. Şimdi burada iki yüz elli A P'de falan da dönersiniz ama iki yüz altmış bir A P ideal yani gerçekten. Zaten onu fark edersiniz. Birazcık karakteri öğretmek istiyorum. Sol üstte iki tane yaprak var mesela. O üç yaprak olduğu zaman on A P veriyor bütün ekibinize. Bakın kadim attı. <clears throat> Normalde bu kadar iyi drop alamıyordum buradan. Onu niye alamıyorduk mesela? Bu kadar hızlı kesemediğimiz için alamıyorduk. Yani bu tür slotlarda ben bu oyunda şunu anladım zaten. Oyunun en zor slotuna da gidiyoruz abi. L T'ni de öğrendik. Yani yavaş kestiğin zaman cidden bir anlamı yok ya. Harbiden yok yani. <clears throat> Ya slotu bu şekilde hepsini toplayıp dönebiliyorsunuz. Hiç sıkıntı yok. Tabii iksiri ne kadar basarsanız o kadar iyi. Bak yaprak döndü. Sadece space'e basmanız yeterli. Şu an buff aktif oldu. yedideki buff'ı da açabiliriz. Bir de böyle E'ye basarsanız koşarken uyanış silahı haricinde bir de regen veriyor saniyede iki yüz E P. Zaten kahverengi canavar basılı olduğu için hayvan gibi regenimiz var da F ile de hızı açabiliyorsunuz. Bak şu an hız buff'ı olmasına rağmen çok hızlı. Ama şu üçteki buff'ı da açtığımda hızı görüyorsunuz. yüzde yirmi toplam hız geliyor. Silahın buff'ıyla beraber. Bir de F yaparsanız yüzde yirmi de oradan geliyor. W F ile. Hızı görüyorsunuz abi. Vurdun vurdun. Hemen bir W F yapıyorsun. Yuvarlandı. Bir de W F yaptığınızda direkt sağ tık yaparsanız animasyon iptali oluyor. Ben de bunu yabancı kanallardan öğrendim bu komboları. <clears throat> Şu mesela hızlı gitmek için Shift W ve sol tık yapabilirsiniz. Bu güzel böyle. Ee, sadece Shift ile yaparsanız yine böyle hızlı gidiyor. Shift ile giderken de sağ tık yaparsanız bu şekilde animasyon iptali var yine. Ben nefesim bittiği için onu gösteremedim. Onu birazdan göstereyim. Ya dediğim gibi her turda bir tane A P buff'ını açarsanız zaten yeterli olur ki <clears throat> açmanıza bile gerek yok. üç tane A P buff'ı var zaten. Sadece şu hızı açıp F'yi bastığınızda zaten şöyle bir hasar çıkıyor mesela. Yani hakikaten yok ediyor zaten karakterin. Böyle çok da bir on A P'lere şunlara bunlara ihtiyacı yok. Hani karaktere çok istek gelirse detaylı bir shai build'i de yapabilirim. Türklerde pek yapan yok sanırım. Var mı görmedim. Varsa yapmaya gerek yok, aynı şey zaten. Onlardan görüp sonradan öğrenip yapmış gibi olmasın. Ama yoksa sadece siz istediğiniz için yapabilirim yani. İnsanların işine yarayacaksa birazcık şey yapabiliriz. Şimdi silahları, takıları falan biraz göstereyim bir de size. Böyle kestik. <clears throat> Benimki full A P arkadaşlar. Burada slot doluymuş ya. Kaç tane de sunucu attım var ya. İtemler bu şekilde abi şu an. Kutum şart bu arada. Burayı dönecekseniz en iyisi kutum zaten. Ee, onu söyleyeyim. Şu space buff'ı da çok hızlı olduğu için rahat, onu kesinlikle alın.
Bakın şu an görüyorsunuz. F'yi attım, hemen sağ tık yapıyorum. Bir vuruşunun animasyonu iptal olmuş oluyor. Şu an belki onu anlayamıyorsunuzdur ama çok aşırı fark ediyor aslında. Bak şimdi F'yi bastıktan sonra hemen sağ tık yaparsanız birinci vuruş gidiyor. Üçüncü de otuz yedi x vurduğu için zaten oradan patlıyor yani. üç vuruşu yapabilmeniz lazım. Ama zaten char sağlamsa hiç önemli değil. Karşısına geçip bile vurursunuz yani. <clears throat> Ben şu an zaten karşılarına geçip vurabilecek güçteyim. Herhangi bir sıkıntı olmuyor ama siz de mesela hemen F'ye basıp sağ tık, birinci skill'i çöpe bile gitse ikinci ve üçüncüyü vurduğunuzda yine karlı oluyor. Yoksa üçüncüyü bitiremiyorsunuz genelde çok güçlü slotlarda. Ama bizde zaten herhangi bir sıkıntı olmuyor. Bakın şu F'ye bastık sağ tık. F'de direkt yüzde yirmi veriyor. Haberiniz olsun. <clears throat> Bir de şöyle bitirici darbe bütün skill'leri attıktan sonra sol sağ tıka basıp şu çok hızlı bir şey yapıyor ama az vurur söyleyeyim yani. Şundan combo bittikten sonra şöyle sol sağ yapıp en sonunda atıyorum. O da bir abidik gubidik bir şeyler veriyor. Çok önemli değil o skill. Asıl skill'ler e, S'ye basıp sol tık, S'ye basıp sağ tık. Bunlar defans kırıyor. En önemli kilit skill'ler bu arada. <clears throat> Yani atak speed'ini bastın, F'ni bastın, S'ye basıp geriye. Sağ tık ve sol tıkla attın kombonu. Sonra üç defa right click. Sonra devam F ile basıp bir daha üç defa right click yapıyorsunuz. F kombosunu. F buff'ını alıp gördüğünüz gibi hem defansları kırılıyor hem de çok hızlı bir şekilde ölüyorlar arkadaşlar. Bakın mesela yan slotlarda kasan adamlar var. Ben iki posta atana kadar adam bir postayı zor atıyor. Yani sanki geciktirici varmış gibi çok geç dönüyor slotu. Ha bizi görüyorsunuz yani bu kadar hızlı bir şekilde böyle bu karakterle. Tabii şu an bir de akşam yorgunluğu var. Şey yapamıyorum yani, çok performans yerinde değil. Gecenin bilmem kaçında çekiyoruz bu videoyu ama yani normalde siz adam gibi oynarsanız böyle enerjik bir şekilde girdiniz oynadınız. Harbiden içinden geçiyor yani. Ben şimdi anlatırken oynayamıyorum gerçekten. Yayın yokken mesela çok daha pür dikkat, daha hızlı kesebiliyorum ama yayındayken biraz şöyle şöyle kahverengi iksiri de basmanızı tavsiye ederim bu slotta. <clears throat> on iki tane atıyor. Çöpü on beş K. Güzel slot ama yani daha böyle doğru düz drop alamadım. Ben size bir de bir skill daha gösterecektim. Onu unuttum. Mesela shift'e bastınız ya, direkt sağ tık yaparsanız bakın sürekli böyle devam ederek de atıyor. Gördünüz mü? O da güzel aslında. Ama o, o burası için değil. O küçük basit slotlar için normalde. <clears throat> Mantarda sadece onu spamlediğim zaman hepsi öyle. Bakın ne kadar hızlı kestik mesela burayı, gördünüz mü? Ben de bilgisini öğrenmek için kesiyorum da çok vakit kaybı oluyor tabii şu an. yüzde ellilik S C basılı bir de. altmış bir level bir de karakter tabii. altmış iki olduğunda da bir artış oluyordur yani. Green için shai'ı mı açsam demiş. Mesela birisi chatten şu an. Ya dediğim gibi bunun belli başlı dönebildiği slotlar var. Dönemediği slotlar da var. Şimdi bunda birazcık A P yükseltip direkt Hysteria'yı rahat dönersiniz. Ama ben Akmancı olacağım diyorsan <clears throat> mesela bu slotta Akman'da çok kötü yani. Net kötü. Çünkü uzaktan vuran bir yaratığın olduğu bütün slotlarda bu karakter kötü bir kere. Öncelikle onu söyleyeyim. Yani Hysteria gibi bir slotta çok güçlü. Şu da mesela ataklarını kırar benim birdeki skill. O da güzel.
Benim şu an M A P biraz sağlam. E, D P'yi de bir tık yaptık. Bir şeyler oluyor. Ama dediğim gibi yani çöp çarla da burayı zaten dönemezsiniz. Hani shai'yi açayım da hemen döneyim demeyin. Yine iyi kötü item gerekiyor işte. Zarkayı pen yaptım falan. Ama e, aynı seviyedeki başka bir karakter burayı bu kadar hızlı dönemez yani söyleyeyim. Hani şu karakteri oynamayı öğrendikten sonra e, ben daha tam ben de uzmanı değilim. Ama internetten bayağı öğrendim. Bayağı geliştirdim kendimi. Şu anda bile mesela böyle rastgele bir bok bilmeden girip istediğim bütün slotları kesebiliyorum bu arada. Yani kesemediğim slot yok. Tek başına e, bir tek şey işte bu kül rengi falan zaten onları saymıyorum da. <clears throat> Belli başlı tabii oyunda kimsenin kesemediği slotlar ayrı bir konu. Ama normal insanların kestiği slotlarda iyi kadim atıyor. Oğlum buranın dropları mı açılmış yahu? Eskiden inan ki bu kadar alamıyordum. Ya ben hızlı kesiyorum. Anlamadım yani. Ya sen Mecnun'sun ya ben Leyla.
Patates patates.
Arşa'da değilim. Sanki Arşa'dayım gibi drop atıyor. Oğlum ben önceden de dönüyordum burayı. Bu kadar atmıyordu lan. <clears throat> Daha demin kadimleri bankaya attım. Hemen üç tane daha kadim atmış mesela. bin üç yüz çöp olmuş. Yani şu hızla full S C, full iksir bastığımız zaman dediğim skill buydu bu arada. Bak şöyle. Sürekli böyle koşa koşa atıyor. Hızlı kesilen yaratıklar için ama burası için değil tabii o. <clears throat> Topladık abi. Kara ruh yüzde yüz olmuş. Bak şimdi sağ tıkla zaten tek atacak burası. Zıbam diye gördünüz mü hasarı? <laughs> Çerez keser gibi kesiyor yani. Arkadan darbe olayı çok iyi yani. Millet böyle uğraşıyor ya. Vay arkadan vurayım, önden vurayım. Biz abi zaten her vurduğumuz arkadan oluyor bu merakta. Birazcık şey bir karakter yani. Önden vurma yok karakterde. Hani yüz yüze kapışıyor. Önden atıyor bumerangı ama arkaladığı için. <clears throat> Hadi videoda bir tungarat at da içerik olsun be. Şey güzel bir de bunlar zaten uyanırken bir zaman geçiyor ya bak. Uyanırken ben zaten buff'ımı atıyorum abi. Bir de şu yedidekini atayım. A P gelsin. Şimdi bunlar kalkana kadar ben mesela buff'larımı attım. Biraz fazla zaman gitti bu sefer. yedideki çok zaman alıyor ya. İşte normalde sadece yediyi basmanıza gerek yok zaten. Diyorum ya space'i basacaksın. Yani regen'i bile basmaya gerek yok. Sadece space'teki buff çok hızlı zaten. Zıplıyor hemen geliyor on A P. Bir de şeyi basacaksın abi. Görüyorsunuz. Yani hem çar çöp diyenlere karşı bir böyle göstereyim dedim. <clears throat> Karakterin gücünü mücünü. Şu dörtteki skill de böyle içine topluyor yaratıkları ama e, bu tür slotlarda zaten pek bir boka yaramıyor. Onu söyleyeyim. <clears throat> Çünkü bu slot biraz şey bir slot yani normal slotlara göre kıyaslamayın. Yaratıkları biraz farklı. Yere düşmeyen yaratıklar yani kadim silah madim silah. Normal yaratık gibi düşünmeyin. Birçok skill farklı tepki gösteriyor. Özellikle e, yaratıkları yere düşürdüğünüz skill'lerin hiçbirisi tabi bunlarda çalışmıyor yani. Onu da söyleyeyim. Ulan daha videoda hiçbir şey göstermedim. on iki dakika olmuş lan, ne çok on iki dakika oldu video.
Oğlum ben ne anlatacaktım ya? <clears throat> Şey slotu vardı ya. Onu şey yapamadım ben. <clears throat> Hasarlar bu şekilde görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Mert burada mısın? Alo. O da mutelemiş kendini ya. Evet, sistem bu şekilde arkadaşlar. Slotta odalar da var. <clears throat> Odaları gösterecektim. Klanda bir başka bir klanla savaş gibi bir şeyler oluyor galiba da şimdi gördüm ben de bir ona şeyim gitti. Enteresan enteresan işler gene. Neyse bakarız şimdi. Gördüğünüz gibi bu şekilde abi. Kadim madim atıyor. E, güzel slot Tungarat atıyor. Shai'niz varsa eğer, güzel bir şey kastıysanız, iteminiz varsa iş yapar. Durumlar bu şekilde ama e, tabi bu Tet Artina Sol var bende. Onu da belirteyim. Tet Artina Sol olduğu zaman <clears throat> buff'lar neredeyse iki katına çıkıyor abi, haberiniz olsun. Şu hız buff'ı falan. üç tane skill var. yüzde yüz on bir artı bonus eklediği için normalde yüzde yüz on veriyor. Onlar bayağı etkili. Onu da belirteyim. Şu F buff'ını da attığınız zaman bakın olay bu yani işte. <clears throat> Hız bu şekilde. Ee, birazcık çarın direncini falan arttırmanız gerekiyor ama Hum Kristal hepinize tavsiye ederim. Onu da söyleyeyim yani. Hum Kristal acayip etkili. Saatte slot ne kadar bırakır onu da söyleyeyim. Shai dayı. Hmm, bu slot saatte... E gerçi burası çok R N G slotu ya. Şans slotu yani. Buranın saatte ne bıraktığını söyleyemeyiz de Tungrat falan atıyor. Çöpü güzel. Ben bir saatte ezikken iki bin çöp falan alıyordum işte. Şu an ne kadar alırım hiç bilmiyorum. Şu an yüzde ellilik çöp şeyi açıktı. Efendime söyleyeyim. yüzde ellilik çöp şeyinin dışında da Agrisa çıktı mesela. iki bin olmamış bile. otuz dakikalık S C basmıştım. dört dakikası kalmış ama sunucu falan attım yani, hep gezdim. Ne kadar kastım bilmiyorum. Yani toplamda yirmi beş dakika falan dönmüşüz işte. Yarım saatlik olandan basmıştım. Yani yirmi beş dakikada bin yedi yüz çöp olmuş. Çöpün sayısı biraz fazla, o güzel. Eğer slotu çok böyle aşırı hızlı dönebilirseniz yani güçlü olup harbiden iş yapar. <clears throat> Onu da belirteyim. Yani hızlı dönüldüğü zaman çöpü hakikaten çok güzel kar bırakıyor. Takım akı çıkmasa bile çöpten olur. Yani bu slot biraz böyle hızlı dönecek bir slot. Yani takıyı da çok zor atıyor bu arada söyleyeyim. Geçen geldik gene iki iki buçuk saat kastık, hiçbir şey atmadı. <clears throat> Gayfin'e gittik abi. Bu beş kişilik olan var ya, en alttaki değişik bir mutant adamlar falan var böyle. Amazon kadınlar gibi daha doğrusu hatta. Heykeller meykeller. Abi orada kastık, orada da hiçbir şey atmadı. Bir Tungrat kemer atmıştı bana önceki gittiğimizde. Geçen sefer tam beş saat farm attık orada. Bir tane item yok. Ya oyunu yüksek slotlarında maalesef şöyle bir şey var. Çok güçlü değilseniz, çok aşırı hızlı dönmüyorsanız hiçbir halta yaramıyor abi. Gerçekten öyle. Hani git ezik slot dön daha iyi. Mesela ben şu an burada gücüm yetiyor. Artık burada kasabilirim. İdeal A P'yi ve D P'yi de gösterdim abi. A P'm D P'm iki yüz altmış bir A P'niz varsa artı yüz geliyor ya cap'ten. iki yüz altmış bir A P ve üç yüz yirmi D P ile bu slotu burada gördüğünüz gibi çok rahat bir şekilde dönebiliyoruz arkadaşlar. Siz de dönebilirsiniz. Ee, onun dışında yemek buff'ımızı bastık, şeyimizi bastık. Bu kadar yani, başka gösterecek bir şey yok. Bir son bir parti şöyle aşırı toplu keseyim de. Son turu keselim, bir tungrat alalım. Videoyu bitirelim o zaman. Video çok uzun oldu zaten, gereksiz bir uzama oldu. Hayır, ben normalde burada da kasmıyorum. Oda var bir tane. <clears throat> Orada kasıyordum da işte şey olmadı yani. üçtekini basıp şöyle buff'ınızı alın muhakkak. Shift'le de yüzde on atak speed geliyor. Çok hızlandırıyor. Bakın şu skill, bak şu. Gördünüz mü? Sadece şu hareketle mesela ezik slotlarda böyle tek atıyor geçiyor bu arada. Bilginiz olsun, ben şu an topluyorum. Onun şeyi de Shift W sağ tık yaparsanız. Ve böyle double skill'leri falan var ama tabii bunlar hiç vurmuyor yani. Bunlar çöp, onu söyleyeyim. Ezik slotlarda vurursunuz ama bu güçlü slotlarda dediğim şekilde bak. Önce buff'ımı alıyorum, sol sağ ile beceriyi koydum. Sonra geriye basıp sol tık, geriye basıp sağ tık. Ondan sonra da komple üç tane sağ tık kombosuyla ölümcül darbeyi koyuyorsunuz. Yerden yuvarlanmayı da unutmayın diyorum arkadaşlar. Ve videoyu da burada bitiriyorum. üçteki buff'ımızı bastık. Şimdi videoyu editlemiş olsaydım tabi burada hemen bir bitiş müziği girecekti falan böyle. Dararım Atari müziği gibi. İşte copyright olmayan bir müzik girer burada hemen. Sonda da burada adam bitirirken bir tungrat alır. Sonra da tungrat falan montajlar işte ama montaj çok uzun sürdüğü için biz onu yapamıyoruz. Anladınız siz işte, ben onları anlattım. Zaten tungrat da atmayacağı için ne müzik koyabildik ne tungrat koyabileceğiz en sonda. Bakalım inşallah canlı yayında alırız, şimdi bir kasıyoruz gece gece. Twitch'ten bu arada takip edebilirsiniz Beyaz Sakal Onuron kanalından. Herkese teşekkür ediyorum. Video işinize yaradıysa yorum atarsanız sevinirim. Ben de ona göre içerikler çekeyim en azından. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Şunu da keseyim de şuradan bir küpe alayım. Öyle çıkayım dedim, alamadım. Şu neymiş? Dur şundan bir küpe alayım. Bunlardan çok küpe atıyor diyorlar ama. Elten bunlar biraz şey, babacan yaratıklar böyle. <clears throat> Grubun elebaşı gibi. Evet, görüyorsunuz zaten yani anlatmaya gerek yok. Alamadık küpemizi de. <clears throat> Abi bu ne ya? Öldü diye bıraktık. Aman böceği gibi adam. Terlik atarsın gene ölmez ya, immortal. Evet, o zaman burada kapatacaktım da bir dursana bir dakika. Son bir şurayı keseceğim, tamam mı? Ondan sonra harbiden kapatıyorum. YouTube'da bir tane drop bir göstersem çok güzel olurdu be. Bir tungrat at lan. Şöyle bir ultiyi bastık. <clears throat> Hadi koçum. Takım akı bir şey at. Takı atıyor, bir de yetmiş emlik şey de atıyor. Bize ancak karataş atıyor gerçi. <laughs> O ayrı bir konu. Evet, gördüğünüz gibi. Aha ulan attı dedim be. Bir anda parladı. Harbiden içime doğdu çünkü böyle videoyu kaparken bir drop alıp kapatacağım gibi hissettim ama tam da şey olmamış yani anladığım kadarıyla. Evet, neyse. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Cümleten hayırlı günler, iyi farmlar, bol droplar diliyorum. Hoşça kalın. Tabi Arşa'da dönerseniz bu arada Arşa çok fark ediyor bu slotta. Onu da belirteyim yani. Arşa'yı boş falan yakalarsanız aman diyeyim kaçırmayın. Kesinlikle kaçırmayın yani. Hakikaten e, Arşa'da çok güzel drop'u var. Evet arkadaşlar, videoyu burada sonlandırayım. Daha fazla uzamasın. Ulan öyle de güzel topladım ki. Son gerçekten direkt kapatacağım. Şurayı da keseyim de. <clears throat> YouTube videosunu kapatacağım. Bundan sonra Twitch'ten devam edelim. Şurayı da keseyim. Ve içlerine girince de güzel buraya ezik yaratıklarda da. Bunda biraz tabii içe girmek sakat. Şöyle toplu vurma olayı çok iyi abi. İç içeler ya, baksana. Hadi bir küpe at be. Hadi koçum be. Allah içerik olsun videoda, eğlence olsun ya. Hadi koçum. Kendim için istemiyorum yani. Videoda içerik olsun yeter. Yoksa buradan gelecek elli eme yüz eme kalmadık yani. Değil mi Eltencim?
Eyvallah.
Biz kısa kısa aldığımız için kusura bakma, yukarıyı görüyorsun.
Eyvallah. Yok estağfurullah.
Bak hatta göstereyim
Yukarıyı görüyorsun.
Evet evet tabii
yayındakileri.
Hatta göstereyim.
tabii.
<clears throat> Eltencim kusura bakma, kısa kısa alıyoruz bütün slotları. Tamam mı canım? <clears throat> Evet. Bitti. Video burada biter. Hadi Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Beğendiyseniz de bir yorum atarsınız.